Baloncuklar çıkıyor.
Ne çıkıyor?
Baloncuk.
Baloncuklar. Merhaba arkadaşlar. Lina bugün havuzuna girdi ve burada sıcacık suyun içinde eğlenecekmiş. Eğlenecek misin burada bugün?
Anne, ben acaba pisler mi derdi?
Efendim kızım. Nasıl?
Sular mı derdi bu sudan?
Evet, suyun çok sıcak anneciğim. Oynayacaksın değil mi suyunla?
Hayır, hayır, sıcak da.
Yüzecek misin havuzda peki?
Anne, ben çocuklar nasıl çıkıyor?
Efendim? Çocuklar nasıl yüzüyor? Suyun içine giriyorlar. Çıp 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 yüzüyorlar anneciğim. Bak havuzun ne kadar güzel.
Anne, baloncuklar çıkıyor.
Evet, suya hızlı vurursan baloncuklar çıkar anneciğim.
Anne, büyük çıkacak şimdi.
Bebeklerini koyacak mısın suyun içine?
Bak, büyük çıktı.
Ha Lina? Lina? Bebeklerini havuza koyacak mısın? Tamam.
Bebeklerim nerede?
Burada hepsini ben vereceğim sana şimdi, tamam mı?
Anne kurumuş biraz.
O kurudu evet. Dün oynamıştık.
Kalan nerede?
Taren de buradaydı. Ben şimdi hepsini bulacağım sana, tamam mı? Lina bak kim geliyor şimdi havuzun içine anneciğim? Kim geliyor? Niloya geliyor. Niloya. Hadi bakalım Lina'nın yanına güzel güzel gidiyorsun. Havuzda yüzüyorsun. Atayım mı anneciğim suyun içine? Hop bir, iki, üç.
Ya anne.
Aa, efendim.
Su benim götümde.
Lina'nın arkadaşı da geldi havuza, Niloya.
Anne, anne, anne.
Efendim kızım.
Bu benim oyuncağım.
Evet anneciğim. Gönder, gönder Nilo'yu bana gönder.
Anne
Gönder Nilo'ya, gel Niloya.
gemi gemisi anne.
Evet anneciğim bak. Ne kadar güzel yüzüyor. Ay, su çok sıcak, güzel. Anneciğim. Gel Niloya bana. Şimdi Lina ablayla beraber yüzeceksiniz, tamam mı havuzun içinde bakalım. Linoya. Niloya. Mutlu musun kızım?
Anne zaten bitince anneannem bana bir daha da zaten.
Tabii ki bir daha salatalık verecek anneanne sana kızım. Niloya. Güzel mi? Aa, Niloya'nın başı döndü.
Sence anneanne,
Dur düzeltelim anneanne.
anneannem saati nereden aldı sen?
Anneannen salatalığı nereden aldı biliyor musun? Bahçesinden aldı anneciğim.
Zaten acı biberleri kırdım anne.
Anne. Evet, dün domatesi kırmıştın. Gönder Nilo'ya bana. Niloya hadi gel. Ya bakar mısınız havuzun güzelliğine ya? Çok güzel anneciğim havuzun.
Gemi gemisi yok.
Hava sıcak. Her yer yemyeşil. Kocaman havuz. Çok eğlenceli değil mi?
Anne küçük havuz yoktu. Bir o zaman bir büyük havuz aldık.
Evet.
Ama anne, mercan, büyük mercan parasını ödedi mi?
Büyük havuz aldık anneciğim. Efendim?
Bir şey yok mu? <laughs> Bak bak Niloya yüzüyor. Bak görüyor musun?
Gemi gemi istiyor anne.
Evet anneciğim, geri geri yüzüyor Niloya. Lina gözlüklerin çok güzelmiş prenses. Ama anneciğim kocaman havuz var burada. İçine böyle cıp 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 yüzmen gerekmiyor mu senin ya? He? E, oturuyorsun ama orada yüzmüyorsun havuzunda.
Anne. En son su bunlar bitiyor.
Evet birazdan diğer bebeklerini de koyacağız, tamam mı suyun içine? Hep beraber yüzeceksiniz ve sen bebeklerine ne yapacaksın? Yüzme mi öğreteceksin? Niloya bakalım. Niloya. Oh, Niloya yatmış oraya bak. Yüzüyor. Sen oturuyorsun anneciğim. Hadi sen de yüz. Hadi bakalım.
Anne tekerlek.
Lina bakar mısın? Taren'i de getirdim anneciğim. Bak Taren de geliyor. Hadi yakala Taren'i. Anneciğim hop al bakalım. Bak Niloya da geldi.
Anne şimdi yüzecek.
Taren de geldi.
Kolunu açalım tara. Bunu da açalım.
Yüzüyor mu? Taren yüz bakalım güzel güzel. Yüz yüz. Aferin. Nilo'yu da ben yüzebilir miyim anneciğim?
Anne yakala.
Niloya. Yakala gönder. Uuu, Taren bana geliyor. Niloya da sana geldi. Niloya gönder bana. Gönder Nilo'yu. Niloya gel bakalım hadi. Gel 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 Niloya. Oo anneciğim. Ya beni ıslatıyorsun ya.
<laughs>
Al Nilo'yu. Al Taren'i.
Zıpla zıpla zıpla.
Zıpla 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 zıpla. Dur. <laughs> Güzel değil mi? Bak bebekler de burada. Niloya hadi Lina ile beraber oynayın kızım. Hadi Taren. Hadi bakalım sen de Lina ile beraber güzel güzel zıplayın bakalım. Hadi siz de zıplayın çocuklar.
Anne ayakta duruyor.
Yok yok hadi oyna, bir şey olmuyor. Anneciğim oyna ya.
Anne.
Hadi oyna bakalım güzelce. Zıpla havuzunda. Ya ne kadar güzel havuzun. Kocaman havuzun var. Baksana anneciğim ya. Su at su at havaya böyle su at. Kocaman kocaman sular at havaya. At bakalım. Kocaman kocaman sular at kızım havaya.
Ayağım atıyor.
<laughs> Otur anneciğim. Ayakta durmak istemiyorsan otur havuzun içine otur. Yine otur havuzun içine.
Anne gözütünü koyma. Ben tencere ver.
Hayır anneciğim skuter konmaz ya havuzun içine.
Hayır koymayacağım anne.
Skuterın havuzda ne işi var? Tencereyi mi istiyorsun?
Dışarıda süreceğiz.
Tencereyi mi? Al.
Anne kaşık bir kaşıkla mama yapıyordum da.
Al tencereni sen, ben kaşık da vereceğim.
Bir kaşık nerede?
Kaşık mı istiyorsun? Tamam bakalım kaşıkların nerede? Kova ister misin? Hop. Ya ne yaptık burayı biz Lina? Hep kovalar doldu anneciğim, havuzların ne işi var burada ya?
Anne ben oynayacağım ya öyle.
Nasıl?
Oynayacağım.
Oynayacak mısın? Senin havuzda bence yüzmen gerekiyor.
Anne hep düşüyor anne.
Evet anneciğim.
Bıcı ay bıcı bıcı.
Bak ne yap biliyor musun Lina? Havuzun içinde yat, yat. Lina suyun içine yat.
Ay bıcı. Anne ben oturdum hep üşümem ha.
Efendim. Anneciğim zaten üşümezsin. Çok sıcak yavrum.
Ne yapayım anne?
Tam öğle güneşi.
Ne yapayım?
Neyi ne yapacaksın?
Ne yapacağım?
Havuzun içine yat anneciğim. Yüz havuzun içinde. Eğlen ya. Yat suyun içine yat anneciğim ya.
Yattım ya.
Hayır öyle değil. Tamamen suyun içine yatman gerekiyor.
Tamam anne. Üşümem ben yere.
Ya üşümezsin.
Anne küçük kaşıklarım nerede ya?
Bak ben sana büyük kürek verdim orada bak. Bak büyük kocaman kürek var arkada bak. Anneciğim şu tarafta. Alalım mı?
Hı hı.
Hadi gel alalım bakalım. Şöyle küreğimizi.
Sen alacaksın.
Al bakalım.
Ben almıyorum.
Biraz da havuzun ortasına doğru gidebilirsin anneciğim. Oyuncaklarına yakın olursun. Kovamızı su dolduruyoruz. Galiba bebeklerimizi yıkayacağız. Öyle mi Lina?
Hı. Ama doğru ya. Bugün ben kolumu kumla doldurdum.
Anneciğim ya ben senin yerinde olsam ne yaparım biliyor musun? Suyun içine yatarım. Hiç kovayı falan bırakırım. Güzel güzel oynarım ya. Sen niye böyle yapıyorsun bebeğim?
Anne.
Suyun içine yat, yatarak oynasana.
Kum anne.
Efendim.
Kum bu.
Doldu mu kovan su? Hadi bak Taren geliyor. Taren sana yaklaşıyor ya da Niloya yanında. Hadi Niloya yıka bakalım güzel güzel. Ama kovayla su dökmene gerek yok ki Niloya yıkamak için.
İşte doğdu anne. Doğdu hep.
Doldu mu? Tamam hadi dök bakalım. Niloya yıka.
Anne arıyorum.
Niloya.
Adım.
Hadi Lina seni yıkasın bakalım kızım.
Yavaş yavaş.
Dök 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 başından aşağı dök. Ne yavaş yavaş. Sıcacık su bir şey olmaz. Üşümez Niloya. Dök dök dök. Aa çok güzel.
Köpek.
Yuppi. Bak bak Taren'e bak. Taren'e nasıl yüzüyor Taren, gördün mü?
Gemi gemi gitti anne.
<laughs> Evet yavrum.
Anne çok abi.
Evet öyle. Sen de suyun içine yatabilirsin Lina.
Anne bak suyudaki bittikten sonra yatarım.
Efendim. Lina şimdi de yatabilirsin. Suyun içine yat anneciğim. Kocaman havuz bu.
Anne su, anne bu bu bunun mu?
Oh ne güzel ya. Mis gibi. Efendim. Ha, o onun ama kovanın kapağını takmaya gerek yok.
Ben bu
Sen boş ver onu. Sen havuzunda oynamana bak anneciğim. Kovanın kapağını ne yapacaksın? Hadi yat yat suyun içine yat hadi.
anne suyudaki böyle yapayım tamam.
Lina hadi suyun içine yatsana. Ya anneciğim bak Taren bile yüzüyor. Sen yüzmüyorsun Taren. Gel bakalım buraya tatlı şey seni. Bak anneciğim bak. Nasıl yüzüyor Taren bak bak bak. Bak Taren'e bak Lina. Lina Taren'e bak bak anneciğim. Nasıl yüzüyor bak gidiyor bak. Suda kayboluyor Taren. Taren. Gel buraya Niloya. Yıkadın mı Nilo'yu? Çevir şöyle yüzünü. Aa, yüzünü çevirsene yukarı boğulur.
Ha. Boğulur anne.
Evet.
Kasası ters dönmüş ya.
Kafası ters dönmüş.
Yani düzelttim.
Düzelt Nilo'yu. Düzelt anneciğim.
Anne bunu istemiyorum. Bu bitti. Şimdi küçük koramı da dedim.
Küçük kovan mı? Al bakalım küçük kovanı.
Canım anneciğim.
Canım bebeğim benim. Al. Ama sen hep bebekleri yıkıyorsun. Kendin hiç havuzda oynayamıyorsun ki. Suyun içine de yatmıyorsun bebeğim.
Tamam gözünü kaşmıyor. Anne bu olacak gözü kaşmıyor.
Tamam.
Şimdi sen durursun oraya.
Şimdi sen görürsün Niloya. Lina seni nasıl yıkıyor bak. Oh tamam, yıkandı Niloya. Hadi biraz da kendine dök su.
Anne bu su ablam açtan boyamış ya burayı.
Evet.
Burada bakalım.
Hadi şimdi kendi kafandan aşağı suyu dök.
Anne, anne tamam yıkayayım.
Efendim. Kendi...
Eh.
<laughs> Aferin, bir daha dök. Bak çok eğlenceli anneciğim. Korkma sudan ya.
Anneciğim tatlımı.
Sudan korkuyor ya. Hadi dök, bir daha dök başından aşağı suyu. Bak sıcacık, gördün mü? Bir daha dök hadi. Lina, Lina, Lina. Hadi dök anneciğim hadi. Lina başına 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 dök.
Anne önce bacağımı kim öyle yapayım?
Tamam. Önce bacağını dök suyu. Sonra başından aşağı dök. Tamam mı? Hadi bakalım.
Ben senin dediğini dinledim.
Dinliyorsun evet. Anneciğim güzel güzel oyunun tadını çıkartamıyorsun ki. Sudan korktuğun için suyun içine de yatmıyorsun.
Ay, anne bunu kaçtı.
<laughs> Burnuna su mu kaçtı? Hadi dök başından aşağı. Hadi bekliyoruz.
Anne bunu kaçtı.
Bir şey yok anneciğim. Su o.
Ya, ya.
Su, köpük falan yok içinde.
<laughs> Al anne.
Ya ne oldu?
Al. Al.
Su yok burnunda. O gitti gitti su.
Ya.
Burnundaki su gitti şu an.
Bakayım.
Bak. Evet gitti. Hadi dök bakalım başından aşağı. Bekliyoruz hadi. Lina seni bekliyoruz biz şu an ya. Kendi başından aşağı döker misin suyu lütfen? Çok güzel anneciğim, sıcacık ya.
Ağlarım sana. Beni almışsın başımı. Nereden çıktı karşıma?
Peki benim dökmemi ister misin suyu?
Ben
Lina suyu benim dökmemi ister misin?
ne?
Suyu ben dökeyim mi senin başından aşağıya? Oh, Dökeyim mi?
Evet.
Ama ağlamak yok sonra.
Tamam.
Tamam hadi gel bakalım. Yavaş yavaş dökeceğim. Azıcık serinlersin bebeğim ya.
Ne?
Korkma. Gel döküyorum.
Ay! Soğuk dökeceğim.
Tamam, Lina'nın yüzünü kuruladık. Lina gözlerine su değince çok rahatsız oluyor.
Şimdi soğuk dök.
Bıcı bıcı yaparken de öyle.
Şimdi su dökeceğim. Şimdi çok soğuk. Soğuk dökeceğim.
Tamam şimdi zaten üzerin tamamen ıslandı. Hadi şimdi havuzun içine yatabilirsin. Daha korkma artık. Her yerin ıslandı zaten anneciğim. Hadi yat şimdi havuzun içine bakalım.
Anne önce bacağımı yıkayacağım.
Ya tamam bacağını yıka ya.
Hepsini yıkayacağım.
Anneciğim suya alışman gerekiyor ama artık bak.
Üşü mü bir de?
Yüz bakalım hadi. Evet Lina yüzüyor.
Üşüyor mu?
Bakın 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 Lina yüzüyor. Lina yüzüyor.
Anne bak.
Nasıl yüzüyormuş bu Lina bakalım.
Anne zaten bir daha taş dökmeyeceğim bunun içine.
Yok sakın havuzuna taş atma tamam mı anneciğim? Havuzun patlar o zaman.
Yıkı. Anne bunlar kop ya.
Evet.
Oy top de yok.
Hadi sen yüz bakalım. Hadi nasıl yüzüyorsun?
Kum ya bunlar. Kum patlatır havuzumu.
Evet kum yok bir daha atmazsın sen, ben biliyorum. Hadi yüz bakalım şimdi. Oo, bakalım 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 nasıl yüzüyormuş Lina. Ya bu nasıl yüzme anneciğim ya? Vücudunun yarısı suda değil ki.
Anne bak su içmiyorum. Gördün mü havuzdan?
Gördüm bebeğim. Ama böyle yüzsen suyun içine yatsan böyle cıp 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 çok daha eğlenceli olur.
Açtı.
Evet ellerini yap yap böyle ellerini su sıçrat. Lina evdeyken neler yapıyordun halının üzerinde anneciğim? Koca köyde yapmıyorsun. Elinle böyle su sıçratarak oynay- oynayabilirsin. Ellerine su yap.
Bunu kaşınıyorum.
Bak şöyle anneciğim bak gel.
Bunu kaşınıyorum ben.
Tamam kaşı burnunu su değdi ya o yüzden. Bak şöyle bak böyle. Şöyle yap. Evet böyle. Bak kendi gözüne yapacaksın. Bak benim elim burada. Kendi gözüne su atıp ağlama sonra tamam mı bebeğim?
Hı?
Yavaş yavaş yap. Bir de yani gözüne yüzüne su gelebilir bir şey yok ki bunda.
Anne dersim. Hop.
Hop gelsin bakalım. Şöyle bak. İleri, bak şöyle ileri doğru bak şöyle. Şuraya doğru yapabilirsin bak böyle.
Ben de
Evet. Evet. Oo bak bana bile geldi.
anne ben kendimi alayım.
Aferin. Bak bana da su geldi. Ben ağlamıyorum. Gördün mü? Bak üzerime pıslandı.
Bak. Anne der, der.
Geldi. Su mu atacaksın? Hayır. Aa! Ne yaptın?
Der bir de anne.
Hayır gelmeyeceğim ya.
Anne bir şey yapmayacağım ya.
Hayır gelmeyeceğim anneciğim.
Anne bir şey yapmayacağım ama.
Hayır benim üzerime ıslatma. Havuzun içinde olan sensin. Senin ıslanman gerekiyor. Benim değil.
Anne ben yapmayacağım.
Tamam geliyorum ama atma tamam mı?
Ben
Geldim anneciğim. Ya bak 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 beni nasıl kandırıyorsun sen beni nasıl kandırıyorsun böyle?
uzaktan anlayacağım. Anne, anne hayır.
Uzaktan mı?
Ne yapıyorum ben? Hop.
Ne yapacaksın?
Bak elim.
Dök suyu dök dök dök. Bebeğine Niloya döksene anneciğim bak yani Niloya burada bekliyor ya yıka su dök su dök bebeğe.
Unuttum anne. Bana anneciğim alayım anne çok alayım.
Evet hadi su dök bakalım Niloya. Yıka Nilo'yu güzelce.
Ne benim dedi anne bak tutayım devam.
Evet anneciğim. Aferin. Kendine de su dök birazcık.
Tamam. Bacağını mı?
Bacağına başına da dökebilirsin.
Bana bak. Çok.
Başına da dök suyu.
Anne atalım. Atalım.
Dök bakalım. Evet.
Anne bak işim gelmiyor. Ben bebek oradan.
Aferin sana.
Anne asıl.
Yavaş yavaş alışırsın yaz boyu tamam mı anneciğim?
Anne atalım. Heh, atalım.
Dök bakalım az. Evet. Oldu mu?
Bir daha dökeceğim anne.
Bir daha dök bakalım. Dök bir daha bakalım.
Anne ama
Lina sudan korkmuyor değil mi anneciğim? Hadi dök bakalım dök. Hadi dök suyu dök suyu.
anne bak ben prenses olmuştum bak.
Evet sen prenses oldun.
Nereye gitmişti prenses olarak?
Prenses oldun nereye gittik? Gezmeye gittik anneciğim.
Anne gecesinde Gidiyor.
Tamam, sen, sen yine prenses olacaksın, yine gezmeye gideceksin ama sen zaten prensessin ya.
Ben
Anneciğim. Evet. Şimdi ben sana yüzme öğreteyim mi? İster misin? Yavaş yavaş.
bak şöyle yapıyorum anne.
Tamam. Şimdi videomuzu bitirelim o zaman. Arkadaşlarımıza da bay bay yapalım anneciğim.
Bye bye.
Şimdi ben Lina'ya yavaş yavaş yüzme öğreteceğim. Hoşça kalın arkadaşlar.
Bye.